Fetret ehli hükmündedirler. Şu anda da olsa. Tebliğ hiç ulaşmadığı için. Hatta tebliğ ulaşmış da kötü ulaşmış. Ya bu İslam şöyle, e, Müslümanlar kırıyorlar, geçiriyorlar, milleti kesiyorlar, doğrular gibi yanlış yunluş efendim işte Taliban hakkında yaptıkları gibi vesaire evvelden beri işte şöyle kesiyorlar, böyle taşlıyorlar, böyle haşlıyorlar falan. Hala bu, bu propaganda var mesela. Bir adama tebliğ uğra, uğramış, e, ulaşmış ama e, sakın dinleme bunları, bunlara uyma falan şeklinde ulaşmış. Dolayısıyla e, o kişi de hiç inanmak ihtiyacı hissetmemiş. Yani araştırma lüzumu hissetmemiş. Bunları şerli duymuş. Bunlar da bazı alimlere göre fetret ehli kabilinden oluyor.
Kaç sene evvel çıktı. Veyahut Avrupa'da olur, bir yerde olur, Avrupa'da olur, bir yerde olur, Avrupa'da olur, bir yerde olur. İrtibatı olmaz bu işlerle. Hatta İmam Gazali diyor ki, eğer diyor İslam'ı duymuş ama kötü tanıtılmışsa diyor. Mesela böyle bir din var ama asıyor, kesiyor, şöyle böyle. Adam da ondan etkilendi diye iman etmese ona da fetret ehli muamelesi yapılabilir. Çünkü belâg-ı beyin, İmam Rabbani de diyor, açık tebliğ lazım. İslam'ın doğruluğu ve güzelliğini tam ulaşmamış olabilir bazı insanlara. Allah onlara ona göre muamele yapar.
Uydurdun. Amerika'da diyor, Amerika'nın göbeğinde olsa diyor, İslam'a girmese de diyor, birileri ona kötü tanıttıysa diyor, cehenneme girmez diyor. Gazali'ye göre böyle diyor. Ya Gazali öyle mi söyledi sana? Dağın başında kalırsın, bilmem ne. Hiçbir imkanın olmaz. Fetret devri gibi. Maturidi'ye göre cennete giremezsin. E, Eş'ari'nin Gazali'ye göre falan İslam'da yani cennete girersin. Yok. İmam Rabbani'ye göre toprak olursun. Gazali'ye göre cennete girersin. Fetret devrinde cennete girme şeyi var. O Eş'ari tarafında. Ama hiçbir alim demiyor ki Amerika'nın göbeğinde.
Kaç sene evvel çıktı. Veyahut Avrupa'da olur, bir yerde olur, Avrupa'da olur, bir yerde olur, Avrupa'da olur, bir yerde olur. İrtibatı olmaz bu işlerle. Hatta İmam Gazali diyor ki, eğer diyor İslam'ı duymuş ama kötü tanıtılmışsa diyor.
Peki Amerika'nın göbeğinde sana İslam'ın bütün kötü yönlerini anlatmışlar da sen Amerika'nın göbeğinde o kadar şey sana ulaşmış da sen de bu İslam nedir diye bir düşünmemişsin, bakmamışsın da yine de cehenneme gitmez, cennete gider. Kim dedi bunu? Hangi Gazali dedi böyle bir şey ya? Sen sadece İslam'ın kötülükleri aktarılmış, sen de evde oturmuşsun, bir de bu İslam neymiş dememişsin, cennete gideceksin ya. Nasıl oluyor ya? Bunları anlatıyor millete. Bunların hepsi ses kaydı var ya.
Peki İsmail Ağa'nın o sitesinde efendim cehenneme, e, onu biraz detaylandıracağız. Mesaj kendisine ulaşmamış kişi e, işte Amerika'nın ortasında bile olsa cehenneme girmez. FETÖ söylemi değil mi? Mustafa İslamoğlu söylemi değil mi? İsmail Ağa'nın sitesine nasıl girer? En sağlam dört cemaatten biri. Terörist dini de İslam duydu. Peki insan terör dini diye de olsa bir dakika ya şu neymiş demez mi? P K K terör örgütüdür. P K K'yı öyle bir araştırdım ki terör dini canım benimle ne alakası vardır diye ilgilenmez değil mi? Efendim yo. Bir dakika ya bu ne söylüyor bakayım diye ilgilenmez mi? İlgilenmiyorsa bedelini ödeyecek. Hakaret ederken inceliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iftiraları inceliyor.
Bu söylem konusunda Cübbeli Ahmet hocamız haklıdır. Söylem diyorum bakın. Kişileri düşünerek konuşmuyor. Haklıdır, Allah yardımcısı olsun.